Herkese merhaba. Matematik yolculuğumuzun bugünkü durağında doğru, doğru parçası ve ışın var. Evet, doğru, doğru parçası ve ışından bahsetmezden önce bu doğru, doğru parçası ve ışını isimlendirirken kullanacağımız noktadan bahsetmemiz lazım. Şimdi kalemin defter üzerinde bıraktığı ize biz nokta diyoruz. Noktalar büyük harfle gösteriliyorlar. Bu önemli bir bilgi. Ayrıca da noktanın eni ve boyu yoktur. Şimdi görüyorsunuz ekranda bir nokta almış, yanına da büyük harfle A yazmışım. İşte onu biz Türkçe gördüğümüz anda A noktası diye okuyacağız. Evet, her iki yönden de sonsuza kadar uzanan düz çizgiye ise doğru adını veriyoruz. Doğruyu ya küçük harfle ya da doğru üzerindeki iki büyük harf ile isimlendiriyoruz. Şimdi doğruları görüyorsunuz, ekranda çizmişim. İki tane doğru var. Bir tanesinde görüyorsunuz A noktası almış. Üzerine A ismini vermişim. Bir nokta daha almışım ve ona da B noktası demişim. Şimdi bunun matematiksel gösterimleri çok önemli. Soruları çok iyi anlayabilmek ve doğru çözebilmek adına bakın biz AB doğrusunu şu anda boyadığım şekilde gösterip AB doğrusu diye de okuyabiliriz. Altındaki gibi harflerin yerlerini değiştirerek üzerine bir doğru modeli çizerek de BA doğrusu diye okuyabiliriz. Yani harfler yer değiştirilebilir. Ya da hiçbir işaret, hiçbir sembol koymaksızın sadece harfleri yan yana büyük harf olmak koşuluyla tabii ki yazarak da şekildeki gibi AB doğrusu diye okuyabiliriz. Ya da harfler yine yer değiştirebilir, BA doğrusu diye okuyabiliriz. Şimdi yan taraftaki küçük harfle gösterdiğim görüyorsunuz doğrunun sağ üstünde küçük D harfi. İşte eğer böyle görüyorsak D olur, E olur, M olur. Harf burada önemli değil. O harfi kullanıyorsak küçük harfle biz diyeceğiz ki buradaki D olduğu için D doğrususun sen diyeceğiz. Evet, bir doğru üzerindeki herhangi iki nokta arasında kalan parçaya ise doğru parçası diyoruz. Bakın doğru parçası iki ucu sınırlı bir şekil. Ekranda görüyorsunuz AB iki tane doğru parçası çizmişim. Bunun birincisi nasıl sembolik gösterilir ve Türkçe okunur? Yani matematikçesi ve Türkçesi. Görüyorsunuz sol tarafta bakın AB büyük harfle yine unutmayın noktalar büyük harfle gösterilir.
Doğru parçası üzerinden aldığımız o sınırlı olan tam köşelere denk gelen noktaların harflerini kullanıyoruz. Bakın burada A ve B'yi kullandık. A, B. Üzerine düz bir çizgi çiziyoruz. Sınır olduğu buradan belli. Eğer ok olsa ok sınırsızlığı gösterir ve her iki tarafa da ok koysak bu bir doğruya döner. Oysa ki burada bir sınır var. Yani sınırsızlık yok. O yüzden AB'nin üzerine düz bir çizgi çizdik ve de onu Türkçe AB doğru parçası diye okuyacağız gördüğümüz yerde. Aşağıya indiğim zaman görüyorsunuz harfleri AB'yi köşeli parantezler içine almışım. Bu köşeli parantezleri sınır gibi düşünebilirsiniz. Sınırlısın sen. Yani bu kadar. Bunun daha fazlası yok gibi düşünebilirsiniz. Eğer bu şekilde görürsek de AB doğru parçası diye aynı şekilde okuyabileceğiz. Sağ taraftakini niye verdim? Çünkü doğru parçası bir sınır içerdiği için, sınırsızlık olmadığı için ölçülebilir. Uzunluğu ölçülebilir. Ve de doğru parçasının uzunluğu, bakın matematiksel olarak boyadığım yerdeki gibi iki düz çizgi arasına AB harflerini, daha doğrusu doğru parçasının ismini oluşturan harfleri alarak yazılır. Ve de bakın örneğe 5 santim demişim değil mi yukarıda? AB doğru parçasının uzunluğu 5 santimdir diye okuyacağız. Şimdi burada da harflerin yerlerinin değişmesinin bir önemi yok. Yani burada BA doğru parçası da deseniz olur. Eğer bir noktadan başlayıp sonsuza doğru gidiyorsak, böyle bir düz çizgi varsa elimizde, işte biz ona ışın diyeceğiz. Bir ucu sınırlı olacak. Doğru parçasındaki gibi bir sınırı olacak. Doğrudaki gibi de diğer ucu sınırsız olacak. Aşağıda bakın iki farklı ışın örneği çizmişim. A ve B harflerini kullanarak da isimlendirmişim. Bakın ilkten görüyorsunuz A, B harflerinin üzerine ışın modeli. Evet, o şekilde de çizip AB ışını diye okuyabiliriz. Veya doğru parçasında hani köşeli parantez vardı, sınırlı olan taraf. Her iki taraf sınırlı olduğu için burada her ikisinde sınır koymadık. Çünkü bir tanesi sınırsız. Ama doğru parçasında her ikisi de sınırlıydı. Burada sınırlı olan tarafa A harfinin olduğu yer sınırlı olduğu için A'nın olduğu tarafa koyduk ve de bunu da AB ışını diye okuyacağız. Sağdaki modele dikkat. Burada ne fark etti aslında? Burada size bir şey anlatmaya çalışıyorum. Harflerin yeri değişemez. Daha doğrusu yazım değişir. Matematiksel gösterim değişir. Bakın burada Işını anlatırken BA demişiz. Daima ışın sınırlı olan taraftan okunmaya başlar. Burada sınır B'de olduğu için bakın bu BA ışını. Diğerinde sınır A'daydı. O yüzden AB ışınıydı. Burada sınır B'de. Bakın sınır B'de, sınırın olduğu harfin olduğu tarafa da köşeli parantez koymuşuz. A'nın olduğu taraf sınırsız. Çünkü ok var. Orada bir sınır yok. Onu temsil ediyor. Ve yine BA ışını diye okuyoruz. Evet, örneğimiz ekranda. Aşağıda verilen şekillerin isimlerini ve matematiksel gösterimlerini yazalım demişiz. İlk şeklimize dikkatlice bir bak bakalım. Bir yerden hatırladın mı? Az önce öğrendik. Bu bir doğru parçası. Evet, doğru bildin. İki tarafta da sınırlı. Dolayısıyla bunu nasıl yazabilirim? Bak, DE her iki tarafa köşeli parantez koyabilirim. Veya ne yapabiliyordum hatırla. DE'yi yazarım. Büyük harfle yazdığıma lütfen dikkat. Sınırlı olduğu için düz bir çizgi çizebilirim. Üstüne şu çizgiyi bir düzeltelim. Düz bir çizgimiz olabilir. Aşağıya indim. Bu ne? CB nesi olabilir? Bir bak bakalım. Bir tarafı sınırlı, bir tarafı sınırsız olduğunda hatırla ışın oluyordu. Evet. Işının başladığı nokta neresi? Bak görüyorsun ışın C'de başlamış. O zaman isimlendirmeye C'den başlayacağız. Ve de bak orası sınırlı olduğu için köşeli parantezi koydum. CB yazdım. Yani bu CB ışını demek. Veya yine aynı şekilde C'den başlıyorum yazmaya. B ve üzerine bir ışın modeli çiziyorum. Evet, aynı onun küçültülmüşü. CB harflerinin üstüne çiziyorum. Aşağıya indim. AC nesi bu? AC doğrusu. Her iki tarafta da sınırsız. Sınırsızlık harflerin yeri önemli değil. Bunu CA'da yazabilirsin. Hiç fark etmez. AC'de yazabilirsin. Bu bir doğru. Bak nasıl yazıyoruz matematikçe? A ve C. Hiç sınır var mı? Yok. Köşeli parantez yok. Bu da sınırsız olduğunu gösteriyor. Veya modellemesini üstüne yazabilirdik. Çizebilirdik daha doğrusu. Şöyle ki küçük bir doğru modeli çiziyoruz A ve C harflerinin üzerine. Aşağıya indim. Aşağıya dikkatli bak. Bunu farklı yazacağım. Böyle de örneklerle karşılaşacaksın. H, K, K, H. Ama nereden başlayacağım okumaya biliyor musunuz? K, H diye okuyacağım. Evet ama yazımını şöyle yapabilirim. Bu da değişik bir örnek olsun diye. H'yi alırım sınırsız taraf. K'yi alırım sınırlı taraf ve de sınırı K'nin olduğu tarafa koyabilirim. Ama bu KH ışını. Okurken öyle okunması lazım. Veya diyelim Nasıl yapacağız? Dikkat. Yine aynı sırayla yazalım mı? H, K. Evet, bu da farklı bir model olsun. Evet, bak. Aynısının küçültülmüşünü H ve K harflerinin üstüne yerleştirdim. Ama bu yine K, H ışını. Okurken böyle okumak zorundayız. Şimdi aşağıya indik. M'den başlıyoruz değil mi? Sınırı görüyorsun. O zaman M'yi ne yapacağım? Sınır içine alacağım. Hemen alıyorum. Bak M'yi yazdım. Köşeli parantezini koydum çünkü orada sınırlı. L'yi yazdım, sınırsız. Evet, bu bir M, L ışını. Veya nasıl yapıyorduk? Evet, M ve L harflerinin üzerine evet bir ışın çiziyorduk küçük bir model olarak. M ve L'yi yazdıktan sonra üzerine küçük bir ışın modeli çiziyorduk. Bu da M, L ışını diye okunacak. En alta bak. V, Y. Ne bu? Bu ne? 3 şey öğrendik çocuklar. Doğru, doğru parçası ve ışın. Artık bunları ayırt etmeniz lazım şekli görür görmez. Bu her iki tarafı da sınırlı bir doğru parçası. Bir parça. Sınır var burada. Sınırsızlık yok. O yüzden doğru parçasını nasıl sınırlı olduğu için köşeli parantezde harflerin yerleri fark etmez. Y'den de başlayabilirdik yazmaya. Veya diyorum, bakın VY doğru parçasını başka nasıl? V, Y üzerine bir doğru parçası modelciyi küçük bir modelcik çizerek de gösterebiliyorum. Evet, örneğimiz diyor ki aşağıda sembolle verilen ifadelerin şekillerini çizip isimlerini yazalım. Görüyorsun, matematikçesini vermiş, senden şekil olarak çizmeni ve de okunuşunu Türkçe'ye çevirmeni de diyebiliriz. Bu bir ne? A'da sınır var, D'de yok. Evet, ben hemen bir nokta koyuyorum. A için sınırlı. Evet, D için de sınırsız olacak şekilde bak okumu koydum. Üzerlerine harflerimi yerleştirdim. Hadi alttan yazalım bu sefer de. Hiç fark etmez. A ve D'yi yazdım ama bu bir ne? Hatırla bakalım. Şekli hatırlamak zorundasın. Evet, bu bir AD ışını. Evet, ismini istemiş. Şeklini ve ismini istemiş. O yüzden şeklini çizdim ve okunuşunu yazdım. Şimdi alta indik. D ve E büyük harfle. Hiç de sınır yok değil mi? Köşeli parantez yok. Üzerinde de bir şey yok. Ama biz bunu hatırlıyoruz bir yerden. Biz bunu gördük. Evet, her iki tarafta da sınırsızlığı temsil ediyordu bu. Evet, noktaları da koy. Noktalar harflerin yerini belirtiyor. Hadi D ve E'yi de yaz. Yazdık.
Şimdi hatırla, bu bir neydi? Bu bir evet. Her iki yönde de sınırsız doğruydu. Unutursan sayı doğrusundan aklına gelsin. Yani sayı doğrusu çiz dediğinde tahtaya bir doğru çiziyorsun aslında. Sonra üstüne sayıları yerleştiriyorsun. Hatırla. Şimdi bak bunun da evet okunuşunu, ismini DE doğrusu. Ben bunu gördüğümde DE doğrusu diye okurum. Alta indim. Küçük bir M harfi. Hatırla bakalım. Küçük harfle gösterilebilen hangi şekilde? Evet, hatırla. Evet, biz doğruyu ya iki büyük harfle ya da küçük bir harfle gösteriyorduk. Hatta ne vardı? D vardı değil mi? Hatırla. Bu da ne? M. Evet, M doğrusu. Gördüklerini hatırlaman lazım. Bu konu biraz da görsel bir konu. Görsel zekanı çalıştırmak için sürekli bu şekillere maruz kalman lazım. Evet, aşağıya indik. Bir tane N harfi var. Şimdi bu neyi gösteriyor, temsil ediyor olabilir? Hatırla neydi? Tek bir büyük harfle neyi gösteriyorduk? Evet. Eğer doğruysa evet. Nokta. Evet. Duyamadım ama içinden geçirdiğini biliyorum. Evet, bu bir nokta. Hatta nasıl söyleyeceğiz? Sen N noktasısın diyeceğiz, değil mi? Evet, bu bir N noktası. Onu gösteriyor olabilir. En alta indiğim zaman ne görüyorum çocuklar? Her iki tarafta da sınır var. Çizelim mi sınırlı? Hadi çizelim. Sınırımızı koyalım. Koyduk. Harflerimizi yazalım. Evet, sınırlı noktaların bu sefer altına yazdık. E ve F. Neydi bu? Neydi bu? Neydi bu? Hatırla bakalım. Bu doğru mu? Doğru parçası mı? Işın mı? Evet, doğru parçası dediysen eğer duyar gibiyim. Doğru söyledin. Evet, bu bir EF nesi? Doğru parçası. Evet, burada önemli olan, bilmiyorum dikkatini çekti mi? Matematiksel gösterimini görür görmez şeklini, şekli görür görmez matematiksel gösterimini aklına getirmen lazım. O yüzden bence sürekli tekrar yap. Öğrenene kadar tekrar yap. Olacak. Hiç sıkıntı yok. Ve soruları bu bilgiler ışığında doğru çözeceksin. Evet, bu örneğimizle birlikte bugünkü yolculuğumuz sona erdi. Bir sonraki durağımızda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.